Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hasan eniştenin evinde ekmek eğliyoruz. Biz de biraz yardım edelim hem de öğrenelim dedik nasıl oluyor bu işler. Ben pişirmeyi biraz biliyorum arkadaşlar. Şimdi beraber pişireceğiz. İşçilerimiz maşallah bakın nasıl çalışıyorlar harıl harıl. Burada Fatma Sena var. Maşallah aferin kız sana.
Bak ekmeğimi yırttın, şimdi döveceğim seni.
<laughs> Çiğdem Nazımız var. Çiğdem abim mi yaptı onu?
Evet.
Ya tamam onu topla da bir daha şey yap.
Anne al ya şunu. Al evi.
Oklavayla at. Pişir
Al abi.
Ver ben bunu vereyim ver.
atılmaz oklavayla at.
Şunu da at, şunları da at.
Ha doğru ya. Unutmuşuz ya.
Kızdım sana bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Herhalde şöyleydi.
Al. Eylemeyeceğim bunu ben. Başkasını alalım.
Şu tarafa çok gitti ama.
Sessiz. Tadım tuzum kaçtı.
Mehmet Ali oynama bırak.
Yakacağım şurayı.
Kastı istiyorsun.
Bir şey olmaz, elleme.
Abi elleme ondan öyle. Tadım tuzum kaçtı senin yüzünden.
Onu bozma Çiğdem. Al. Anne şunu al.
Anne.
Evet arkadaşlar, yufkanın yapılışını görüyorsunuz böyle.
Alem ne yıkması ya, ekmek eriyor.
Ya yufka ekmek yapıyoruz ya işte.
Alem yıkma ekmek mi? Yıkma ekmek yapıyor.
<laughs>
Yufka ekmek yapıyoruz.
Yukarıyı fazla çekme şu kalabalığı. Ne yapıyoruz Fatma Sena?
Yufka ekmek. Yufka.
Ekmeği yakacağız dur şimdi.
Şimdi yuf.
Neyse ekmeği.
<laughs>
<laughs> Alem.
Çiğdem. Çiğdem.
Çiğdem iyi ki konuşmayacağım dedin.
Ben de oğlum bakalım.
Arkadaşlar bakın ne güzel kınalaşıyor. Bu arada size külüçenin tarifini de vereyim. Birkaç kişi sormuş. Bayağı soran olmuş. Külüçe ekmek tarifini de vereyim size. Şu kenarlarda pişireceğim şimdi arkadaşlar. İyice kınalı olacak. bir iki kilo una bir şeker kaşığı yaklaşık hamur mayası, kuru maya atıyorsunuz.
Ölüm mü? Ölüm mü?
Suyla kulak memesi kıvamına gelinceye kadar, bir saniye Çiğdem.
Ölüm mü?
Kulak memesi kıvamına gelinceye kadar Bismillahirrahmanirrahim.
Bak yaktın ekmeği de kırdın.
Nasıl? Kıpkınalı oldu değil mi?
Ek, oraya ekmeği yemem ben, yemem.
Evet.
O kadar ekmeği yemem ben.
Hamuru kulak memesi kıvamına gelinceye kadar karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra iki saat kadar bekliyor. Üzerine biraz da yumurta çırpıyorsunuz. Videoda görmüşsünüzdür. Üzeri sarı görünüyor yumurtadan dolayı.
Ya. Yok görmedik, görmedik. Evet görmedik. Görmedik böyle kamera. Ayıp ayıp. Ayıp kamera.
Allah.
Sena.
Oklavaya yapıştı ya. Yumurta çırpıp üstüne yumurta sürüyorsunuz. Sobanın fırında ya da başka bir fırında pişiriyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Çok basit.
Alem sana bir şey...
Videoda da, o videoda da annem anlatıyordu. Annemden de dinleyebilirsiniz. Külüçe, külüçe olan videoda.
Alem ben sana bir şey... Alem sana bir şey diyebilir miyim?
Efendim Çiğdem.
Şimdi o ekmekleri sen hep yırtıyorsun. Biz nasıl Bir yanından kapatıyoruz, bir yanından şey yapıyoruz.
İyice gevrek yaptım kızım da ondan tatlı olsun diye. Kınalı yaptım.
Biz gevrek yemiyoruz ya. Biz normal şunlar gibi yapıyoruz.
Hadi. Hadi sen hamuru aç. Ne oyalanıyorsun?
Ben daha... Çok fazla konuşma, ekmek yanacak.
<laughs>
Bana bak, koca ekmek yaptım.
Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın.
Ulan çocuk benden iyi açtı ya.
Aferin Fatma Sena. Yorumlara cevap veremiyorum. Tepki de gösterenler olmuş. İnanın altıda kalkıyorum. Dün gece on ikiden bir buçuğa kadar yorum cevapladım. Allah razı olsun.
Vallahi.
Gerçekten çok yorum atmışsınız. Sağ olun. Allah razı olsun. Yorum atan herkesten nacizane affedin beni cevaplayamadıklarımı. Çok teşekkür ediyorum. Kusura bakmasınlar.
Alemi bak o yorumuna şimdi şey yapacağım.
Fatmama nasıl?
Güzel.
İyice gevrek yaptım.
Sen bir de şunu bir şey bak.
Mehmet abi ne yaptın? Fatma Sena ile Çiğdem senden güzel eğiliyor be.
Ben o dedik yiyecek onu ya.
Aferin kızlara. He.
Kırım, bak senin, senin kafa gerçekten kırık.
Senin kafan kırık.
Ekmekleri boşa atıyorum bak, kafana abla bir geçireceğim. Bak kafana bir geçireceğim şunu.
<laughs> Dur. Arkadaşlar bunlar da alışacaklar yavaşça. Zaten seviyorlar köyde oldukları için burada görüyorlar ya. Yavaşça artık eğlemeye başlayacaklar.
Yiyelim ekmek bir şey olmuyor. Burada şunu bir şey olmuyor ya.
Alemi, beni, beni, beni öyle söyleme bak. Beni kibar söyle derim de. O kafanı kırarım senin.
Çiğdem.
Efendim.
Küçükken kaç yaşındaydın sen?
Bir.
Bir mi? <laughs> Aferin sana. Şimdi kaç yaşındasın?
Ne? Beş.
Beş mi? Tamam. Fatma Sena sen kaç yaşındasın?
Dört.
Dört mü? Aa, sen de ana sınıfına gideceksin artık seneye değil mi? Aferin sana. Arkadaşlar kızlarımıza maşallah deyin, nazar değmesin. Sağ olun herkes genelde görenler diyor. Yorumlarda bekliyorum maşallah.
Onu bir şey vereyim de sarıyla katam.
Aç da saygıyla katmadık ki.
Olmadı mı?
Çeken onu da koy.
Hamur bitti mi?
Yumurta kat.
Bu tamam mı?
Anne şunu yaparsan
Mehmet Ali
Sen
kızardı bak.
yumurta kat.
Bu tamam mı? Es, eski teyzeler şöyle bir vururdu ya. Şöyle saca bir vururlardı. Onu niye yapıyorlardı tam bilmiyorum da. Kaç dakika oldu?
kaç dakika?
Altı mı? Tam biraz daha gitsin ya, devam etsin.
Bana bak.
Biraz daha çekilsin, ben bu videoyu çok sevdim.
Bana bak, koca ekmek yap.
Öyle mi?
Bana bak.
Sevdin mi video? O elindekinin ismi ne?
Çiğdem yap sen de. Hadi oklavayla.
Baklava.
Tamam, eğil ekmeğini.
Ya benim Alemi
Evet.
Seninki daha güzel.
hadi konuşsana, ne duruyor?
Ben sizi çekiyorum şimdi.
Bugün arkadaşlar koyunlara da gitmedik.
Baba.
Hem yağışlıydı hem de koyunlara aşı yaptık. Brusella aşısı yaptık. O yüzden Koyunları salmadık bugün. Ekmek eğiliyorlarmış. Biz de yardım edelim dedik. Hem de biraz öğrenelim. Arada ben anneme de yardım ediyorum. Bizim evde de inşallah çekeceğim annemle beraber.
Evde de evde.
Bey ben katayım.
Yumurtalı mı olur?
Bey ben katacağım.
Bu, burası bayağı kalabalık olmaya başladı değil mi Çiğdem?
İyice temizle unun ununu. Ekmek ununu ama iyice temizle.
Anne çak.
Çiğdem.
Abine ver.
Çiğdem seni çekiyorum, eğilesen.
Abim ne biçim yumurta yiyor. Zaten eyleme peşindeyim. Abim geçti. Abi ne yapıyorsun? Kıyma yok mu?
Evet, bu da yumurtalı ekmeğimiz arkadaşlar. En sevdiklerimizden. Ben çok seviyorum yumurta, yumurtalı ekmeği. E tabi köy yumurtası da olunca efendim emmi.
Alemi. Şimdi ağzını yiyeceğim bak. O kibar ağızlarını. Ben de yiyeceğim bunu.
<laughs> Benim mi Çiğdem?
<laughs> Ben de kulağını yiyeceğim. Ben şimdi bak koca ekmek var.
Kulağımı mı yiyeceğim?
Evet.
Ben de senin burnunu ısırırım.
Ben de senin diğer kulağını yerim. Ben de dilini yerim.
Ya o kadar ekmek yaptık. Niye benim kulağımı yiyorsun? Bak ekmek var burada, yumurtalı bir tik var.
Çünkü bunları sevmiyorum, seni seviyorum.
Öyle mi? <laughs> Anam cevaba bak. Ben de sizi seviyorum Çiğdem Naz'la ikinizi.
Alem ben hatta o beyni yiyeceğim, beyni. Ben de kaşlarını yiyeceğim. <laughs>
Afiyet olsun, ne diyeyim arkadaşlar. Kolay gelsin. Sağ ol reis, hoş geldin.
Sağ olasın. Ben gitmedim lan.
Ben şimdi o boğazının üstünü çıkaracağım. Ben de dudaklarını
Pide oldu o ya.
Sena.
yiyeceğim. Kızım.
Soğuk ya, hadi ya. Çay, çay pişirdiniz mi? Ona ne yapayım?
Neler Bak.
Yasını atarsan.
Öyle at onu istersen.
Çay, ekmek, çay pişirdiniz mi ya? Kaynanlar bir de benim bunu.
Şekerle yağ kat.
Sus.
Kaynıyorsa ben
Buna da takılma, şeker atayım ya.
İstersen öyle at.
Baba baba.
Mehmet Ali niye bunu bu kadar uzattın Mehmet Ali?
Çok bir pide oldu o pide.
Haydi.
Pide oldu o
Anne
Yumurtalıyı pişirmeyi de
pide.
telefonumu kat, telefonumu al.
O kertenkele oldu, kertenkele. Evet ya da maydanoz oldu.
Bir de oldu da yapıştı.
Sen ekmek öyle denilmez ama.
Alem sana bir şey
Bismillahirrahmanirrahim.
Çiğdem ekmek öyle
diyebilir miyim?
Ama çekiyorum ben
denilmez ama.
Efendim Çiğdem Naz.
sizi şimdi.
Oğlum tağın katıyorsan biraz da şeker at içine.
Alem sana o kertenkeleye benzedi.
Ney?
O.
Kaynana.
Olur mu canım, öyle denir mi?
Çiğdem kaşık büyük.
Öyle denmez Çiğdem.
Bu ketçaba benzedi.
Sena.
Ketçaba. Bak ketçap deme, canım çekti.
Mehmet Ali kenarlarını iyi yapıştırmamışsın ya.
Ben de çay demleyi öğren. Çay nerede ya? Tamam yok ki.
Çay bilmiyorum ki reis.
Vallahi billahi fazla olmaya başladı.
Sena.
Çayımız var da arkadaşlar.
Reis ekmeklerim nasıl kıpkırmızı olmuş?
Arkadaşlar şu an abim
Maşallah.
Ne yapalım Mehmet abi sen?
karnı ekmek yapıyordur. Onu, onu, onlarını alalım şöyle kenara.
Evet bırak.
<laughs> Çiğdem sen bu YouTube işini sevdin herhalde.
Bana bak, ben hızlıca. Asıl biz ikimiz nerede?
Abim fena yapıyor bu tane ekmeği. Sarı elyemizi de bitirdi.
<laughs>
Sarı elye yemeyeceğiz öğlen yemeğinde.
Hatta şu yeter mi dem ya?
Sonra da biz
Lan.
Elimi atıyorum ya.
tarım yiyeceğiz.
O ateş biraz sönmedi ya.
Al o zaman.
Söndü söndü, üfle üfle.
Bu ne?
Üfle alem.
Koyayım mı?
Bu, bu yapması bilmiyor demiş de.
Al.
Şöyle biraz çünkü biraz şöyle birleştirmesini yap.
Demir
Güzel pişiriyor mu ek ekmeği?
Ya çok, ben senin o ellerini yiyeceğim.
Tencere Karaçanın al. Ver ben
Ben senin parmaklarını yiyeceğim.
Sizin ikiniz de burnunu yerim bak. Isırırım burnunuzu.
Bir, ben senin kafanı yiyeceğim.
Afiyet olsun. Kaç dakika oldu?
On.
Afiyet olsun kafanı yiyeceğim.
Tamam mı artık?
Bekle şundan.
Yoruldun mu?
Yere aklım.
Afiyet olsun bıyıklarını yiyeceğim.
Sen <laughs>
<laughs> Biraz biraz daha acıdı.
Bir de lahmayım nerede ya?
Acıkıp her taraf bacağının ağzını yüzünü de yiyeceğim.
Kenarını iyi yapıştı koy.
Ben de ayağını yiyeceğim.
O kanlarının o kanlarını da içeceğim ben.
Ben de bacağını yiyeceğim.
Ama yeter ama. Yeter.
Ben gözünü yiyeceğim. Ben gözünü.
Ben de ağzının çüçüğünü malını çıkaracağım.
Abi siz en iyisi ekmek yiyin.
Ben de yanaklarını yiyeceğim.
Bu niye böyle oluyor ya?
Niye böyle diyorsun ben?
Mehmet Ali uzatıyorum şeyden sonra ya.
Senayla Çiğdem hadi yapın siz.
İnşallah yapışmaz. Nasıl?
Güzel güzel. Güzel çek.
Güzel.
Çok çok güzel olmuş emme.
Güzel değil mi Mehmet Ali? Dalga geçme.
Dalga geçme emme.
Valla ya burada kavga çıktık.
<laughs>
Evet, gerçekten kavga çıktı burada.
Aklım baş.
Abim şu an bu yaptığı ekmeği yiyor.
Çiğdem beni tutar mısın?